Suriye'de Esad rejimi ve teröristlerle birlikte sivilleri katleden Rusya'nın bölgede kullandığı silahlı insansız hava araçlarından birçoğu düşürülerek ele geçirildi. Rus medyasında yer alan haberde, Amerikan ordusunun Suriye'deki Rus insansız hava araçlarını ele geçirmeyi başardığı açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun, Suriye'de birkaç Rus askeri insansız hava aracını ele geçirdiği aktarılan haberde, görünüşe göre keşif dronlarından bahsediyoruz. Ancak son zamanlarda Arap Cumhuriyeti'nde Lancet ailesinin kamikaze dronları da aktif olarak kullanıldı. Bu, bu insansız hava araçlarının Amerikan birlikleri tarafından ele geçirilmiş olabileceği büyük olasılık. Son birkaç yılda Amerikan birlikleri en az yirmi farklı insansız hava aracını ele geçirmeyi başardı. Bazıları Suriye'de, bir kısmı da Donbas'ta ele geçirildi. Rus insansız hava araçlarının yakalanmasına özel NATO birimlerinin katıldığı bildiriliyor. Bu, Rus insansız hava araçlarının kasıtlı olarak yoldan çıktığını gösteriyor denildi. iki bin on dört yılında NATO'nun Ukrayna ve Suriye topraklarında bir dizi gizli operasyon gerçekleştirdiği belirtilen haberde, Amerika Birleşik Devletleri Özel Harekat Kuvvetleri, İngiliz Kraliyet Deniz Piyadeleri Komandoları ve İngiliz Hava Kuvvetleri, Rus yüksek teknoloji tasarımlarının, özellikle insansız hava araçlarının örneklerini gizlice elde etmek için birkaç görev gücü oluşturdu. Raporlara göre, üç dört yıl içinde Rusya Silahlı Kuvvetleri'ne ait en az yirmi silahlı insansız hava aracı ele geçirildi. dokuzu Suriye Arap Cumhuriyeti'nde ve on biri Ukrayna'nın doğu kesiminde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en az üç kuruluş örnekleri inceledi, ardından bileşenlerinin kaynaklarını analiz etti, Rus teknolojilerinin tedarik zincirini takip etti ve ardından onları bastırdı. Rus dronlarının tüm projelerinin son derece basit bir hedefle başladığı ortaya çıktı denildi. Amerika'nın Rusya yapımı Orlan on, Zastava, Granat, Eleron ve Karakol insansız hava araçlarını ele geçirdiği kaydedildi. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri merkezli Fort Five analiz sitesi yazarlarından Amerikalı emekli subay Brent Eastwood, kaleme aldığı yazıda Rusya'nın elinde bulundurduğu en tehlikeli silahları sıraladı. Moskova'nın nükleer silahlar alanındaki becerilerini benzersiz mühimmat oluşturarak geliştirdiğine dikkat çeken Eastwood, ilk sıraya şu anda geliştirilen ve muazzam bir menzile sahip olacak Poseidon torpidosunu aldı. Söz konusu torpidonun Amerika'nın herhangi bir kıyısını hedef alabileceğini ve yavaşça yaklaşma kabiliyeti sayesinde tespit edilmesinin çok zorlaşacağını yazdı. Rus S dört yüz uçaksavar füze sistemini oldukça güçlü olan bir diğer silah olduğunu dile getiren uzman, söz konusu sistemin sadece düşmanın insanlı uçaklarını ve bazı insansız hava araçlarını imha etmekle kalmayıp, aynı zamanda dört yüz kilometreye kadar seyir füzelerine ve balistik füzelere karşı da kullanılabildiğini vurguladı. Uzman, bu silahın Rusya'nın dışındaki ülkelerde de büyük ilgi gördüğünü ve Türkiye, Suriye, Çin ve Hindistan tarafından satın alındığını ifade etti.
Bu silahların yanı sıra hem iki adet otuz milimetrelik top, hem de on iki adet karadan havaya güdümlü füzeyle donatılan Pantsir S bir kısa ve orta menzilli füze ve uçaksavar topçu sistemine de dikkat çeken yazar, sistemin balistik füzeler ve seyir füzelerine, ayrıca hassas mühimmatlara kusursuz bir şekilde karşı koyduğunun altını çizdi. Uzman, Pantsir'in modernize edilmiş versiyonlarının ise daha güçlü bir radara, artırılmış algılama menziline ve daha verimli dönen toplara sahip olduğunu belirtti. Uzman ayrıca Mi yirmi sekiz N gece avcısı modernizasyonu sonucunda elde edilen Mi yirmi sekiz N M saldırı helikopterini de öne çıkararak, bu hava aracının saatte iki yüz doksan kilometreye kadar hızlanabildiğini, uçuş menzilinin ise dört yüz elli kilometre olduğunu, aynı zamanda azami olarak silahlarla donatılan helikopterin cephaneliğinde otuz milimetrelik top, güdümlü tanksavar, güdümlü ve konvansiyonel füzeler taşıdığını ve modernizasyonundan sonra her hava koşulunda kullanılabilir hale geldiğini ifade etti. Son olarak kıtalar arası balistik füzelerinin fırlatılması için geliştirilen Yars füze sistemlerine de değinen uzman, bu sistemlerden her birinin bağımsız hedeflenen yüz elli bin iki yüz elli kiloton gücünde ve on bin kilometrenin üzerinde etkili olan üç ila altı savaş başlığını taşıyabildiğini, ayrıca yer değiştirdikçe tespit edilmesinin çok zorlaştığını, füzeleri fırlatmak üzere yapılan hazırlık işleminin ise topu topuna yedi dakika sürdüğünü vurguladı. Öte yandan Rus medyası, Azak ve Karadeniz'deki Rus gemilerinin Ukrayna'nın iç sularına girişinin engellendiğini belirtti. Ukrayna tarafından alınan karar doğrultusunda Karadeniz ve Azak Denizi sularındaki Rus gemilerinin Ukrayna'nın iç sularına herhangi bir erişimi yasaklanırken, yasak, mal ve yolcu taşımacılığı da dahil olmak üzere tüm Rus gemilerini içeriyor. Haberde, bunun Rus deniz taşımacılığını ne kadar etkileyeceği hala bilinmiyor. Uzmanlar, Ukrayna'nın Rus gemileri için iç sularına erişimi kapatmaya karar vermesinin, sadece Kiev'in yeni bir tırmanışa gitme niyetlerine tanıklık ettiğini, ancak aynı zamanda Rus yolcu ve kargo taşıyıcılarının durumunun önemli ölçüde değişmesinin muhtemel olmadığını belirtiyor. Son zamanlarda, pek çok Rus taşıyıcı, geminizin görünürde bir sebep olmaksızın tutuklanıp tutuklanabileceği Ukrayna iç sularında mal taşımakla ilgilenmiyor. Tabii ki, bu Rus armatörler için kendi sıkıntılarını getirecek, ancak ciddi sonuçlara yol açması pek mümkün değil denildi. Rus medyası ayrıca, Rusya'nın yetmiş savaş gemisi ve denizaltıyı denizlere açtığını yazdı. Rus donanması komutanı Amiral Nikolay Evmenov, şu anda Dünya Okyanusu sularında en az yetmiş savaş gemisi ve çeşitli tipte denizaltı bulunduğunu açıkladı. Rus donanmasının gemileri ve denizaltılarının, uluslararası sularda rutin devriye gezilerinden muharebe görevinin yerine getirilmesiyle ilgili görevlerin yerine getirilmesine kadar çok çeşitli görevleri yerine getirdiğini belirten Evmenov, Dünya Okyanusu sularında bulunan bu kadar çok sayıda savaş gemisi, Rus sınırlarının ve ülkenin ulusal çıkarlarının güvenilir bir şekilde korunmasını sağlar. Filo için iki bin yirmi bir, her açıdan istikrarlı bir gelişme aşaması haline geldi.
Rus donanması, okyanus statüsüne sahip olduğunu ve tüm enlemlerde etkin bir şekilde faaliyet gösterebileceğini her geçen gün göstermiştir dedi. Hindistan ordusunun Rusya'dan satın aldığı S dört yüz füze savunma sistemlerinin ilk alayını konuşlandırma çalışmalarını Şubat ayında tamamlayacağı duyuruldu. Hindistan'da yayın yapan Republic World gazetesinin Hint ordusundan askeri yetkililere dayandırdığı haberine göre Hindistan Silahlı Kuvvetleri, S dört yüz sistemlerinin ilk alayını Pencap kentine konuşlandırmak için çalışmalara başladı. İlk alayın konuşlandırma süreci için en az altı haftaya ihtiyaç duyulduğunu belirten yetkililer, füze savunma sistemlerinin bazı önemli bileşenlerinin ve onların periferik ekipmanının konuşlanma sahasına nakliyesi devam ediyor, dedi. Rusya ve Hindistan, Ekim iki bin on sekizde beş adet S dört yüz alayının tedarikini öngören beş virgül dört milyar dolarlık anlaşma imzalamıştı. Rus devlet silah ihracat şirketi Rosoboronexport'un tarihi boyunca imzaladığı en büyük anlaşma olduğu belirtilen söz konusu anlaşma kapsamında sevkiyat Ekim ayında başlamıştı. Rusya'dan daha önce Türkiye'de S dört yüz hava savunma sistemi almış Amerika Türkiye'ye tepki göstererek ilk olarak F otuz beş savaş uçağı programından çıkarmış ve ardından yaptırımlar uygulamıştı. Aynı Amerika Rusya'dan S dört yüz alan Hindistan'a ise halen daha ses çıkarmadığı gibi bazı senatörler Hindistan'ın S dört yüz aldığı için yaptırıma maruz kalmaması için yasa tasarısı bile hazırladı. Türkiye'ye yaptırım uygulamak için kendisiyle yarışan Amerika, Hindistan'a yaptırım uygulamak bir yana yaptırım kararı almamak için elinden geleni yapmaya başladı. Amerika'nın her konuda Türkiye'ye uyguladığı çifte standart tepki çekerken, Amerika'nın çıkardığı Amerika'nın düşmanlarıyla yaptırım yoluyla mücadele yasasının sadece Türkiye'ye yönelik olduğu dile getirilmeye başlandı. Bazı sosyal medya kullanıcıları ise Hindistan'ın aldığı S dört yüz hava savunma füzeleri nedeniyle Amerika'nın Türkiye'ye yaptırım uygulayacağı yönünde ironik paylaşımları oldu.